Apple satın alma işlemlerine doymuyor. Bu seferki firma ise başarılı radyo uygulaması Swell. İşte Apple'ın Swell'i satın alma nedeni.
Apple'ın Beats firmasını satın alması teknoloji dünyasında büyük bir etki yaratmıştı. Beats'i 3 milyon dolar gibi ütopik bir rakama satın alan Apple, şimdi de başarılı radyo uygulaması Swell'i satın aldığını açıkladı. Beats müzik uygulamasıyla çevrim içi radyo sektöründe isminden söz ettirmesi beklenen Apple'ın Swell'i de satın alarak bu yolda gücüne güç katacağı tahmin ediliyor. Bu satın almanın iTunes Radio'nun potansiyelini arttırması ve çevrim içi radyo alanında Apple'a olumlu yansıması bekleniyor.